İmar barışı da oldu bu memlekette. Deprem, 99'daki deprem sonrası herkes kendi hayatını sürdürebilmek için dikkat kesildi. Yasalar çıktı, yönetmelikler çıktı, bir sürü genelgeler oldu, yerel yönetim, merkezi hükümet, sonunda kentsel dönüşüm eleştirilir hale geldi. Ama orada müteahhitin tabii bir rant payı varsa girdiğini biliyorduk. Diğer ortalama şeyde konut alanlarında ve zorluklarla ancak becerilebilecek bir şeyde müteahhitler girmiyordu. Top kucağında kalıyordu insanların. Bunu hızla aşabilmek için ne yapabiliriz? Onu konuşacağız Avukat Serkan Çakmaklı'yla. Serkan Bey merhaba.
Atilla Bey merhabalar.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Biz neyi merak ediyoruz? Böyle somut, tam yani biz Tahir Ün'le konuşurken Doğanlar Apartmanı'nda bu olaydan bir buçuk yıl önce bir toplantıda malikler birbirini ikna edemediği için oradan hüzünle ayrılmış ve bakanlığa başvuracağını bilmiyormuş Tahir Bey. Ona da çok üzüldü. Diyelim ki biz böyle bir toplantı yapıyor Türkiye'de pek çok kentte insanlar ve risk gayri yasal yoldan diyelim, ne bileyim yani özel şirketlere yaptırıyorlar, şöyle oluyor, bildirmiyorlar, kamunun da bilmesini istemiyorlar çünkü evlerinden olacak diye düşünüyoruz. Tam o noktadan sonra adım adım bu insanların hayatını nasıl kurtarabiliriz? Bir hukukçu gözüyle hem de gayrimenkul hukukunu iyi bilen bir isim olarak ne dersiniz?
Tabii. Öncelikle size bir teşekkür etmek isterim. Günlerdir bu konuyla ilgili yaptığınız yayınlarda hep doğru noktalara değiniyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir bilgi kirliliği var. İşin asıl gerekli noktaları maalesef çok fazla dile getirilmiyor.
Hı.
Programlarınızda buna özellikle değindiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hı.
Şimdi Atilla Bey, bizim 2012 yılında Mayıs ayında yürürlüğe girmiş olan bir kanunumuz var. 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun.
Hı hı hı.
Şimdi bu kanun evvela amacıyla, ruhuyla son derece doğru olmakla birlikte teknik bakımdan, hukuk tekniği bakımından maalesef hukukçuların istediği noktaya gelemedi.
Hı hı.
Adeta bir yamalı bohçaya döndü. 8 yılda geldiğimiz noktaya bakarsanız kanunda defalarca torba yasayla defalarca kez değiştirildi. Yönetmelik hakeza aynı şekilde defalarca kez değişikliğe uğradı ve bir uygulama bütünlüğü sağlanamadı maalesef.
Hı hı.
En büyük sorunlardan bir tanesi bu. Fakat
Tamam, bunu bir kenara koyalım, bunu eleştirelim ama bugün yani meri kanunlarla biz riskli olduğunu gördüğümüz binaları nasıl canımızı kurtaracağız? Ne önerirsiniz?
Riskli olduğunu düşündüğü bir binada bir malikin, tek bir malikin, hatta bırakın tek bir maliki, o bağımsız bölümde ufacık bir hissesi olan bir malikin dahi bakanlığın yetkilendirilmiş olduğu lisanslı kurumlardan birisine başvurarak riskli yapı tespiti isteme hakkı var.
Hı. Tamam. Hı hı. Tamam. Orada da bedelini ödeyeceksiniz.
Yani burada bir,
Onun bedelini ödeyeceksiniz değil mi?
aynen öyle. Bunun bedelini ödemek kaydıyla riskli yapı tespiti isteme hakkı var. Zaten bu riskli yapı tespitini istemekle artık deyim yerindeyse macun tüpten çıkmış oluyor. Geri dönülmez bir şekilde artık riskli yapı tespit süreci başlatılmış oluyor.
Tabii. Hı.
Artık bu başvurudan sonra mutlaka o kurum gelecek. Orada bir karot örneği alarak gerekli ölçümleri yapacak ve bir rapor hazırlayarak bunu idareye sunacak. Bu rapor sonunda binanın riskli olarak tespiti ortaya çıkmışsa o süreçten sonra maliklere bu tespit raporu tebliğ edilecek.
Hı hı.
Maliklerin bunlara itiraz hakları var, hatta dava açma hakları var. Ama bina bu yönetmeliğe göre gerçekten riskli bir bina ise oradan da bir sonuç çıkmayacaktır ve riskli yapı olarak kesinleşecektir bu karar.
Kesinleşince ne olacak? O zaman biz kendi başımıza mı yapacağız yeni evi?
Şimdi kesinleşmeden sonra artık tahliye ve yıkım süreci başlıyor.
Hı hı.
İdare, yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve İstanbul'da da ilçe belediyeleri o binadaki vatandaşlara bir ihtarname gönderiyor. Diyor ki binanız riskli yapı olarak tespit edilmiştir, bu karar kesinleşmiştir. Artık 60 gün içerisinde binanızı tahliye edin ve yıktırın.
Hı hı.
Bu 60 gün içerisinde bu malikler tarafından yerine getirilmezse bu kez ikinci bir yazıyla 30 günlük bir süre veriliyor maliklere ve bu 30 günlük süre içerisinde de buralar malikler tarafından yıkım ve tahliye işlemi gerçekleştirilmezse artık belediye tarafından resen ve zorla tahliye ve yıkım işlemleri gerçekleştiriliyor.
Arada bir deprem olmasa yaşıyorlar zaten hala ama arada deprem olduysa gitti zaten.
Maalesef, maalesef.
Hı hı. Peki.
Buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu tebligat süreçlerindeki uzamalar. Yurt dışında yaşayan malikler oluyor, vasi atanması gereken sağlık durumu sebebiyle malikler oluyor. Yani tebligat almaya ehil olmayan insanlar varsa bu süreç ayları, yılları bulabiliyor.
Hı.
Ve siz hala deprem riski altında.
Yani ama burada acil bir durum yok mu? Mesela devlet ihale kanununda hani aciliyet nedeniyle hemen teklifle bir şeyler yapılıyor. Karayolları yapılıyor, bilmem neler, barajlar yapılıyor. Peki burada insanların öleceğini bile bile bir acil durum meselesi niye işlemiyor? Yani şimdi geldik, evimizde yıkıldı.
Bravo.
Peki paramız var mı bizim? Devlet bize bir para verecek mi? Bir kredi, sıfır faizli bir kredi verecek mi? Nasıl yapacağız evimizi?
Şimdi çok güzel bir yere değindiniz. Dediniz ki devletin bunu acilen yaptıracak bir yaptırım gücü yok mu? Var. Hem de kanunda var. Bakın 2019 yılında bu kentsel dönüşüm kanunda 6306 sayılı kanunda bir değişiklik yapıldı.
Hı hı.
Oraya bir 6A maddesi eklendi. Dedi ki vatandaşların başvurusundan başka olarak onların dışında bakanlık kendisi resen riskli yapıları tespit ettirerek bunları yer aldıkları alanları kentsel dönüşüm alanı ilan edebilir dedi. Vatandaşın başvurusuna gerek kalmadan. Ve dedi var, uygulaması da var.
Yapıldı mı böyle bir şey? Böyle uygulama oldu mu?
Ve dedi böyle yerlerde öyle size az önce bahsettiğim gibi itiraz süreleri, tebligat süreçleri yok.
Hı.
Dedi ki ben bunu binanın kapısına asarım bu tebligatı ve muhtarlıkta ilan ederim.
Gayet tabii.
Senin buna 2 gün itiraz süren var. 2 gün içerisinde de itiraz etmezsen bu karar kesinleşir. Bakın tebligat yok.
Ya. Hepsine böyle mesela Doğanlar Apartmanı'na o belediye yollamış.
Ve
Burası suyun içinde diye arşive koymuşlar o belgeyi.
hı.
Orada niye bu kamu eli gelip de evlatlarını, yurttaşlarını kurtarmaz ya? Orada bir tuhaflık yok mu? Kamunun kaynağı mı yok, parası yok.
Maalesef.
Daha öyle. Ama buraya para yok, işte inmeyen, yolcunun inmediği havalimanına var diye muhalefet eleştiriyor. Şimdi orada da bunun değerlendirmesini vatandaş yapacak. Peki 2-3 dakika kaldı. Biz bunu bir mesele olarak sık sık getireceğiz, unutmayacağız. Ama sizin altın öğüdünüz var mı? Yani ne yapsınlar? Ceplerinde yeteri kadar para yok. Emekli insanlar ve binayı da görüyorlar. Başka bir el yok mu yani? Kim, nasıl bir müteahhitle anlaşamıyorlar? Müteahhit geliyor, ben uğraşamam diyor. Buradan bir rant yok bana. Katı yükseltemiyorum. Yani ne olacak? Ortada kalacak. O zaman hani tevekkül hali bekleyeceğiz. Öyle anlaşılıyor.
Zaten bakın Atilla Bey nereye geldik? Yani kentsel dönüşüm dediğimiz şey aslında alan bazında yapmamız gereken dönüşüm maalesef geldi. Beşiktaş'ta, Nişantaşı'nda, Kadıköy'de, Bağdat Caddesi'nde rant olan binaları dönüştürülmekle biz kanunu sanki işler hale getirdiğimizi zannediyoruz. Maalesef öyle değil. Az önce bahsettiğiniz gibi müteahhit rantının olmadığı yere girmiyor. Yani devlet diyor ki riskli yapı olarak bir kişinin bile başvurusu yeterli. Bina yıkılır ama kardeşim ben ondan sonra seni vatandaşı müteahhitle baş başa bırakıyorum.
Hı hı. Yani
Burada devlet bu işe kaynak aktarmadığı sürece bu dönüşümü yapmamız mümkün değil.
tabii bir de Danıştay'ın önünde bir dava var.
Devlet vatandaş...
Şimdi hukukçusunuz. Hani imar barışında bir 16. maddesi varmış. Sorumluluğu vatandaşa bırakıyor. Ben sana yapı belgesi veririm ama eğer bu riskli bir binaysa sorumluluk sende diyor. Onu dava etmiş Mühendisler Odası, işte Ziraatçılar Odası.
Hı hı.
Şimdi bir yıldır o da karar çıkmıyor. 7 milyon bina var diyorlar riskli. Yılda 200 binini yaparız deniyor. Yani burada Can kıymetli. Yani siz ne öneriyorsunuz? Nasıl olması lazım? Ne olsa daha iyi olur? Olan yasaları söylemiyorum. Demek ki bunların <laughs> çalışmıyor bu. Yani mesela otomobilleri satalım diye sıfır faize yakın neredeyse faiz verildi ekonomi canlansın diye.
Doğru, doğru.
Hayatlar canlı kalsın diye başka bir şey olamaz mı? Ben Büyükada'dayım. Burada insanlar nabız ölçer, ateş ölçer bulundurmadığı için herkese 3100 lira devlet geldi, gördü, ceza kesti. Yani nedir?
Hı hı.
Sağlığını koruyorlar değil mi? Lokantada, bakkalda.
Doğru, doğru.
Şimdi orada can gidecek. Gelip oraya sen yani ateş ölçer için bu kadar refleksin kuvvetliyse orada insanlar ölecek, deprem geliyor. Başka bir şey yapman lazım değil mi? Yani bu soruyu kim yanıtını nereden bulacağız? Ne yapmamız lazım?
Atilla Bey, kat karşılığı inşaat dediğimiz, arsa payı karşılığı inşaat dediğimiz müteahhite de rant sağlayan sistem Türkiye'de çökmüş durumda.
Hmm.
Mutlaka ve mutlaka şu getirilmek zorunda. Vatandaş burayı bir müteahhitle anlaşmadan kat karşılığı olarak değil, kendisi bir yükleniciyle anlaşarak kendi binasını kendisi yaptıracak. Ama nasıl? Devletin sağlayacağı çok çok düşük faizli ve çok uzun vadeli kredilerle, yani Avrupa'da bildiğimiz 30 yıllık daha fazla mortgage kredisine benzeyen kredilerle, bunun aksi Türkiye'de şu an mümkün değil.
Evet.
Kat karşılığı inşaat sistemi çökmüş durumda.
Ya.
Vatandaşın kendisinin yapmaktan başka çaresi yok ve maalesef devletin burada sağladığı kredi şu an sadece bağımsız bölüm başına 125.000 TL, onda da yıllık 4 baz puan faiz indirimi sağlıyor. Burada faizleri, bu kredi faizlerini çok çok daha düşürüp ödeme vadelerini çok uzatmak lazım ki vatandaş hiç müteahhit bulmadan, kat karşılığı müteahhit bulma zorunluluğu kalmadan versin parasını, evlerini yenilesin.
Hı hı. Çok doğru. O zaman biz bunu yani bir mesele olarak hakikaten takip edelim. Bugün Sözcü'de İsmail Saymaz'ın da var. Elazığ depreminde ihmalin nasıl geldiğini gösteriyor. O kesinleşiyor, yıkılması lazım. Kocaeli'nde hala yıkılmayı bekleyenler varmış. Yani hakikaten olmaz. Şimdi kamu şöyle çalışabilir mi ya? Sokakta sigara içmek tehlikeli diye 9 ilimizde yasak geldi ve ceza kesiyorlar 3000 lira. Niye? Hani vatandaş, korona işte çok kıymetli bizim için. Şimdi bu yapılırken çürük binada ölümü bekleyenlerle ilgili bir çözüm üretemiyoruz. Çünkü fazla paramız yok. Ama burada para kesiliyor. Hazineye para gidiyor. Yani sigara içiyorsun, ateş ölçerin yok. İşte kapıya ne bileyim içeride 16 kişilik yerim var diye bir yazı asmadın diye 3000 lira devlete para ödüyorsun. Ben bunu hani böyle ne bileyim ben işte samimi duygularla paylaşıyorum.
Atilla Bey, bakın bu kaynağımız var. Bu deprem vergileriyle, imar barışından toplanan paralarla bu kaynaklar var.
İşte bunu da biliyoruz. Evet.
Ama bu kaynaklar nereye kullanılıyor?
Anladım. Burada bunu hakikaten yorulmadan hafta içinde, önümüzdeki hafta da dikkate alacağız. İnsanlara ulaşmaya çalışacağız. Size de çok teşekkür ediyorum. Bu konunun da bir uzmanıyla konuşmak her zaman avantajdır bizim için. Çok sağ olun. Çok sağ olun Sayın Serkan Çakmaklı.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım tekrar bu konuyu biraz daha çözüme kavuşmuş halde konuşma imkanımız olur. Sağ olun.
Umarız, umarız. İyi akşamlar.